Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün közlenmiş patlıcan yemeği yapacağım. Balkondan size sesleniyorum. Küçük piknik tüpümü koydum. Patlıcanların etraflarını aldım. Bu şekilde derdiriyorum. Közleyeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarım közleniyor. Közlediğim patlıcanları poşetin içine koyuyorum ki kolayca soyulsun. Siz de mutlaka bu şekilde yapın. Gördüğünüz gibi patlıcanları soydum. Bu şekilde sulanıyor. Çok da güzel soyuluyor bu şekilde. Saplarını da alıyorum. Kendi neminde, kendi buharında kaldığı için soyması çok kolay oluyor. Çok da lezzetli oluyor bu şekilde. Bu şekilde doğruyorum. Küçük küçük. Ne kadar küçük doğranırsa o kadar güzel olur. Evet, şimdi yağımı ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Biraz kızsın yağ. yüz gram kadar tavuk göğsüm var. Biraz tuz ilave ettim. Yarım tatlı kaşığından daha az. Yarım çay bardağı suyumu koyuyorum. Şimdi yumurta üç tane kırmıştım. Onları ilave ediyorum. İyice kavrulacak. Yumurtaları iyice kavruldu. beş diş sarımsağımı ezdim. Onu ilave ediyorum. Kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım içinde. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Üstüne birazcık su dökülmüştü. Onu yine de koyuyorum. Evet, sarımsakların kokusu da çıktı. Tavukları ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biberimi de ilave ediyorum. İyice kavuracağım. Şimdi patlıcanlarımı ilave ediyorum. Burada iki kilo patlıcanım vardı. İyice içinde kavuracağım. Yaklaşık on dakika bu şekilde kavuracağım. Ne kadar kavrulursa o kadar güzel olur.
Altını kıstım. Böyle yavaş yavaş kavrulacak. Yemeğim pişti, hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.